Haklısınız. İstediğiniz tatile gidemiyorsunuz. Dışarı çıkmadan önce bütçenizi üç kez düşünmeniz gerekiyor. Karbonhidratlar bile çok pahalı ve sağlıklı beslenemiyorsunuz. Hayalinizdeki arabayı geçtim, araba hayal oldu. Haklısınız. Peki bu durumda şu anda ne yapacaksınız? İyi niyetli gibi görünen ama anlaşılamayan ifadeler beni çok rahatsız ediyor. Bir fikrin üzerine neden sorusunu soramadığımda niyeti ne olursa olsun bana çok samimi gelmiyor. Bu hafta bahanelerin arkasına sığınmanın neden mantıksız olduğu üzerine sohbet edelim istedim. Ve bunu öyle bir yapalım ki, öyle bir içerik oluşsun ki zihnimiz bir daha bu problemle meşgul olmasın. Bahanelerin arkasına sığınmanın mantıksızlığını stratejik olarak ortaya koyalım ve içinde bulunduğumuz durumun değerimizle veya yapabileceğimizle ilişkilendirilmemesi gerektiğini kendi kendimize anlayalım. Bir kağıt oyunu oynadığımızı hayal edelim. Elimize gelen kartlarla en iyi oyunu oynamaya çalışırız. Tüm kartların eşit olmadığını bile bile. Bu o kadar güçlü bir fikir ki sadece bizim için değil, hiç kimsenin daha iyi bir stratejisi yok. Eğer bahanelerden dert yanıp kurban mantığında düşünmeye başlarsanız küskün, sinirli, intikam peşinde bir insan olacaksınız. Değiştirebileceğiniz şeylere ayıracağınız vakti kaçışa ve anlamsız eğlenceye ayırmak çok daha kolay olacak. Bu sonun başlangıcı demek. Ve şunu vurgulamak istiyorum tekrar. Şu anda iyi bir insan olun, sorumluluk alın, inancınız bunu gerektirir demiyorum. Stratejik olarak hayatınızdaki her şey için sorumluluk almak ve daha iyi hale getirmek izleyebileceğiniz en mantıklı yol. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Benim bulduğum en kolay yöntem her şeyin bugünden daha iyi, daha güzel olduğu geleceğe duyduğunuz heyecanın bugünün zorluğundan, sorumluluğundan daha güçlü olduğu fikri. Ve eğer olur da anlık kurban mentalitesine düşersek kendimizi toparlayabilecek olmamız becerisi. Kendimize, sorumluluğumuza o kadar odaklıyız ki başka şeylere, kurban mentalitesine, bahanelerin arkasına sığınmaya ne enerjimiz ne de zamanımız var. Çok güçlü bir alıntıyla bitirmek istiyorum bana ışık olan. Güçlü olmak istedim, güçlü olabilmem için zorluklar karşıma çıktı. Bilgeliği hayal ettim, çözmeyi öğrenmem gereken problemlerle çevrelendim. Cesur olabileceğime inandım, üzerlerine yürümek için sahip olduğum korkularımı fark ettim. Ve iyi bir insan olmak istedim. İyilik yapabileceğim, değer üretebileceğim fırsatları görmeye başladım. İstediğim hiçbir şey olmadı çünkü ihtiyacım olan her şey zaten buradaydı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.